Merhaba arkadaşlar. Ben Ilgaz. Bugün sizlerle Mini Dino Hunter oynuyoruz. Ve ezik hesaptayım. Diğer hesabım silindi. Niye ezik hesaptayım? Dediğim gibi silindi. Yazık oldu bana. Oyunu sildim. Yani silinmesi normal. Niye sildiysem ben de bilmiyorum. Şimdi multiye girelim. Abi ikidir çekmeye çalışıyorum. Birisinde çok güzel çekmiştim. Bir baktım mikrofondan ses gelmemiş. Böyle bağırdım odada. Evet, başka şu an yanında kuşum var arkadaşlar. Kuş şu an beni bırakmıyor da git. Bak elime gelme bak. Hareket edemiyorum. Heh. Nerede? Heh, tamam. Kuşum bak git. Arkadaşımız çok iyi oynuyormuş. Tebrikler. Evet. Sebas tebrik ediyorum. Çok güzel oynuyorsun. Bu da bana geliyor zaten. Benden ne istediyse. Ayı. Baga girdi beyler, sıkın. Baktı şu an. Aa, çıktı be. Şu an kafasına kafasına. Evet, sanırım bu eziyim. Hiç kazanması da o kadar kolay. Oha. İndirdik. Helal. 68 milyon helal. Evet, kazandık. Yeah. Aslında kazanması çok zor. Ama olsun. Kazandık abi. Oya kontrat verdi. Kontrat. Kontratla zırh alabiliyoruz. Kuş gel buraya. Tipe bak. Tipe bak. İşte bak. Evet, bir silahlarımızı upgrade'leyelim. Şu an saat gecenin kaçı beyler bakın. 1 ama şey 12. Gel çok geç değil. 12. Yani gece. Force'dan çok bağıramıyorum. Şimdi evet, hadi bakalım Force'dan girdik. Bıçak değil de şu crossbow update edemiyoruz. Seni edemiyoruz. Falan filan.
Bu ne neymiş? Senden bir tane yapalım. Ve yükleyelim seni. Oğlum ayağı sıkıştı lan. Ya kuşçuk ya. Vallahi bak. Rahat dur. Evet. Ratingimiz yükselir. Şimdi beyler biz zırh mırh alacağız. Bir tane daha kontrat gelsin. Zırh çekeceğiz. Zaten multiplayer'da kontrat sanırım giremedik. Tabi alakasız yerlere girdik. Şimdi bir multiplayer'e gidelim. Hadi merak etmeyin beyler. O sesleri ağzımla çıkardım. Değil mi lan? Evet. 15 level'lık abimiz bizi coştur bakalım. Hadi. 3 level olmak üzereyim. Ben hemen 15 level'lık çocuğun yanına gideyim. Bu 15 dakikalık bir video olacak. Neden 15 dakika? Arkadaşlar YouTube lisanslı olmadığım için bana 15 dakikadan fazla video çekme izni vermiyor. O yüzden ben de 15 dakika koyacağım. İşte 15 dakikada o kadar az değil ya. Hani çok fazla değil, çok da az değil. Hani böyle ortada, sınırda güzel. 15 dakika güzeldir. Şunları kesip XP kazanmak istiyorum. Çünkü level atlamak üzereyim. Şu an öleceğiz. Burası ana baba günü olmuş. Maşallah. Yani ölüyorum. Hey. Gelme. Lütfen abi. Oha. Ayı. Aldı aklını. Ben de çıkarım. Gel kuş. Gel böyle kuş. Gel gel. Bir şey yapmayacağım ya. Gerçekten ne yapacaksan. Geliyor da bak. Ya kaçma lan. Ya bak oğlum. Al işte. Ben biliyordum abi. Sıkılınca geliyor. İşi bitince de gidiyor. Alıyor, naz yapıyor. Ben kuş alayım ya. Kuş güzel. Ha, bir ayda alıştı. Üşendim ya, öyle alışmayacak falan yaptım. İkinci günde böyle tamam mı? Çıkardım. Ay ikinci günü bak. İkinci günde. Çıkardım ben bunu kafesinden. Tamam mı? Yani hani arasında bir şey vardı. Boya mı olmuş, bir şey olmuş. Korktum yani bir şey olmasın diye. Sonra çıkardım. Bu dışarı çıktı abi. Hani bu dışarı çıkmasın sonra bir şeyler olur falan. Beni de ısırıyor, korkuyor benden. Hani ısırıyor yani. Ben de eldiven takmışım. Sıktım. Kaçtım açtı bir şeyler oldu. Sonra çok üzüldüm bana alışmayacak falan. Öyle anne bu bana alışmayacak falan yaptım böyle. Sonra o gün elime geldi. Böyle hani kaçmadı. Ama kendi yuvasında kaçmadı. Hani dışarı çıkardım da kaçtı benden.
Böyle bir sorunumuz yok. Niye anlatıyorsun? Ne bileyim. Sizlerle konuşmak istedim. Ama hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Biri ağza dalıyor, biri buruna dalıyor. Bu ne ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Sana diyorum T-Rex. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Size ne oluyor bebeler? Devam sütleri. Bebelak devam sütlerine ölüyor. Şimdi öldürüyorlar burada. Vurma abi, ben şaka yaptım. Evet, 10 XP'leri çaktık oradan. Ve buna sıkalım. Bir de bıçakla saldırıyorum ben bunlara, bebelaklara. Mermim bitmesin diye. Ay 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 arkadaşlar. Geber. Peki play. Evet, onu da level'lar çaktı. Şurada bir gelme. Tam bana gelmiyor. Burası ayıların mekanı. Ayı arkadaşların. Ölüm. Bu arada bu salak insan ne yapıyor? Evet, bizi öldürecek sanırım. Bu ayılar bizi öldürmesin. Biz bu ayıları şöyle uzaktan alalım da. Bu ayılara hiç can harcamak istemiyorum. Bu arada güçlü çocuk öldü. Evet. Ben kaçıyorum. Bu salak ne yapıyor? Bu sen ne işe yarıyor? Al öldüm ben bu adamı. Burada öyle mal mal takılıyor. Ben burada mermi boş boş harcıyorum. Al. Salak ya. Ben sana şöyle sıkayım lan. Ben bıçakla saldırmaktan korkuyorum. Bir koyacaksın öleceğim bıçakla saldırırım. Özel güç kullansam da bir veriyor. Şimdi bir bıçak çekeriz. Vur abi, vur kır parçala. Gelmedi. Vur abi. Bıçakla. Bıçakla vursak daha çok can gidiyor şu an. Kalkanı var işte. Ama şu an bana bir vurursa öleceğim. Kaşınıyorum ha, bunu inşallah alırım. Hadi oğlum.
Ah be. Ama ben canlanacağım. Canlanma şeyi gelirse. Şey gelmedi. Evet. Öldük. Bekliyordum. Tek başıma yapamazdım. Ve öldük. New title Burial the Cat. Baby Hunter şeyinden kurtulacağım. Hemen kurtuluyoruz. Ve kurtulduk. Yeah. Baby Hunter değil imza. Evet, o şu adam güçlü. Şu herif coşturacak. Orada. Evet. Ben adamla beraber de evet, adamım.
Hadi adamım yürü. Sen gelemiyorsun. Sen orada devam sütü. Devam sütleri. Hiç canımı harcamayın devam sütleri ya. Ben sizle uğraşmak istemiyorum hadi. Hadi yallah. Devam sütlerine bak. Küçük devam sütçükleri. Bana gelme. Bana gelme. Hayır. Seni ne yaparım sana? Sana sıkarım. Böyle bak. Devam sütü var mı peşimde? Yok. Bu arada öldü. Ölmedi. Abi bana gelmeyin ya. Ben kaçayım ya. Ben gidiyorum ya. Abi neredesin ya? Aha öldürdü. Paraları koş. Paraları al. Koş paraları. Aldık birazcık. Toplayayım. Sen toplayabilirim.
Bu arada beyler WWE şarkıları aklımdan çıkmıyor, lanet olsun. WWE'yi çok seviyorum. Ya. Evet yani. Evet, kontrat çıktı. Arkadaşlar sizlerle güzel bir son yapacağız. Ama sonra. Şimdi sona doğru. Bir el daha atmayalım. Evet, bir tane daha şey açıldı ve ben onu kullanmak istiyorum. Şu olur. Bir el daha mı atsak? Evet atalım. 3 dakika yok, atmayacağım. Yok. 15 dakikadan fazla video yüklemem YouTube'da şey oluyor arkadaşlar. Yani sorunlu. Yani 15 dakikadan fazla yüklenmiyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi Force'a bir girelim. Yani lisansım yok diyor falan diyor filan diyor. 15 dakikadan fazla video yükleme şeyine gittiğinde video açılmıyor Google'dan. Hiç çıkarıyorlar bana falan filan. Şimdi evet, ben ne alsam acaba? Şimdi Triceratops, Raptor. Bu neymiş? Stegosaurus. Stegosaurus. Ben Raptor'u tercih ederim. Raptor güçlü. Evet ve evet, kontratı imzaladık ve güzel bir zırhımız oldu. Ve reytingimiz arttı. Yani savunmamız arttı. 59 oldu. Şunu hemen giyiyoruz. Giyip. Evet, 82 oldu reytingimiz. Güzel. Hemen upgrade yapalım mı? Yapalım hadi bakalım. Bir single oynayıp bitireceğim. Şu single'a gir. Çünkü 15 dakikadan fazla video yükleyemiyorum. Kaç kere söylediğimi bilmiyorum ama olsun. Şu yeşil şeylerden veren yok. Hemen şey yapalım, girelim. 12 dakika olmuş. 12,5 dakika. Ben korkuyorum aslında. Yani böyle ara sıra böyle gözüm kayıyor falan filan. Şimdi evet, bu single'da bu bebelaklar ezik. Yani hani diğerlerine göre ezik. Onlar seviyeli bebelak. Bunlar seviye 1 bebelak devam sütleri. Bunlar bu arada bebelak devam sütleri.
Yani bunlar vurdum mu az can götürüyor. Onlar gibi çok can götürmüyor. Sen de senin nazını çekemem ben. Geber git. Ya sıkayım mı? Geber. Devam, sütü öldürücü. Ve şu biraz sıkalım. Güzel. Hadi. Allah, arkamda ayı var. Hem de iki tane. Hemen tarıyorum ben sizi. Öldünüz. Geçmiş olsun. Hadi bit artık da videoyu kapatacağım ben. Sonra bu videoda
Çöpe gitmesin. Üzülürüm. Buradan kaç tane video çekiyorum.
Birisinde
Basıldım. Diğerinde mikrofonu elimle kapatmışım. Sesim çok az geliyor böyle. Ama o da çok efsane bir video. Neyse, bir sonrakinde de bu işte. Bitti sanırım. Yok, birkaç tane daha var. Tam 14 dakika oldu. Ne zaman bitireceğim ben bunu ya? Yok abi, bitmiyor ya. Hadi lan. Oğlum bak, şurada video çekiyoruz. 15 dakika olacak. Ben korkuyorum bak. Bitti arkadaşlar, bitti. Evet. Şuraya bir screenshot alalım. Videonun başına koyacağım. Aldım. Tamam. Videonun başına umarım koyarım. Evet arkadaşlar, bir tane şundan aldık. Şu an 15 dakika olacak. 30 saniye kaldı arkadaşlar. Ben uzatmadan bitiriyorum. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Diğer videolarımızda like atın, beğenin ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu video geliyor beyler. Hadi izleyeceksiniz siz bu videoyu. Bay bay.